Diyorlar Cumhurbaşkanı. Ben bu sözü duyduğumda bir kez daha okuma ihtiyacı duydum. Yani ve hem önüne baktım hem bu cümleye baktım ve kendi kendime dedim ki Sayın Cumhurbaşkanı neden böyle nefret içerebilecek, nefret içerebilecek bir söylem içerisine giriyor? Neden insan katil demek istiyor? Bana katil demek istiyor mesela. Tepki çekiyor. Bana katil diyor. Ben bunu kabul edemem ki. Ben normal şartlarda bu ülkede yaşayan, vatandaşlık sorumluluğunu yerine getiren ailesiyle birlikte. Benim çevrem de öyle zaten. Katillikle, çetecilikle, metecilikle alakası olmayan insanlar. Ama beni aynı kefeye koyuyor. Ve daha sonra da referandum sonucunu bilemeyeceğiz. Peki ya evet çıkarsa Sayın Cumhurbaşkanı veya bu gibi düşünenler, siz kardeşlik ortamını, ulusal birlik ortamını nasıl sağlayacaksınız? Sizin bu sözleriniz arşivlerde yer alıyor. Bu sözleri birileri unutabilir. Ama ben ve benim gibi birçok insan bu sözleri unutmuyor, unutmayacak da. Ve lütfen Sayın Cumhurbaşkanı, siz bu sözleri kurmazsanız en azından fanatik diyebileceğimiz insanlara da zemin hazırlamazsınız. Çok tehlikeli bir söz ve hiç de hoş karşılanmayan bir söz. Kendi açımdan söyleyeyim ve birçok kişi açısından Cumhurbaşkanı bu sözü seçimlere kırk bir gün kala kurdu sevgili izleyenler. Geldik bir başka e, isme, Başbakan'a gideceğiz şimdi. Başbakan